Patlama oldu.
Hadi korunacak bir yer bulalım. Yağmur hafifleyince yola çıkar vadiye döneriz.
Hı hı.
Yaman, çocuklar hala dönmedi. Onlar için endişeleniyorum.
Haklısın. Çoktan dönmüş olmalıydılar.
Arkadaşlar, herkes nerede?
Minik ve muhtar kekik toplamaya, çocuklar da ormana oynamaya gitmişti ama hala dönen yok.
Yağmur iyice şiddetini artırdı. Hemen yola çıkıp akşam olmadan hepsini getirsek iyi olur. Yaman, sen Doru Kısrak'la Taylar'ı aramaya git. Çenebaz'ı da yanınıza alın. Ben de Minik ve Muhtar'ı bulayım. Daha
Hı, anneciğim, o da ne? Demek bahsettikleri şiddetli yağmur buydu. Bu da ne böyle?
Çenebaz!
Gözlerime inanamıyorum. Yaman bunu gördüğünde Çenebaz'a fena kızacak.
Bakın, göründüğü gibi değil.
Çocuklar hiçbir yerde yok.
Bence vadiye dönmüşlerdir. Göreceksin şimdi.
Umarım gelmişlerdir.
Neler